Erdemciğim hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Seni görmek ne güzel. Ee, bu
Sağlıklıyız, çok şükür, evet, sağ olasın.
Evet, evet seni evden yakaladık. Eminim sen de uzun zamandır bizim gibi evden çalışıyorsun.
on Mart, on Mart'tan beri.
on Mart'tan beri, aynen. Biz de on bir Mart'ta bir e-ticaret konferansımız vardı. O günden beri evdeyiz. Ee, bunu da yeni öğreniyoruz dediğin gibi. Yani evden çalışma Türkiye'nin çok alışkın olmadığı bir modeldi aslında. Ama şimdi, e, mecburen tüm firmalar evden çalışmaya geçti. E, sen bu konuda neler düşünüyorsun? Nasıl, e, bir süreç bu evden çalışma?
Vallahi şöyle, e, şimdi e, <laughs> ben biliyorsun sözümü pek esirgemeyen bir tipim. E, geçen çok doğru.
<laughs>
E, şimdi geçenlerde on gün, bir hafta on gün oluyor Meltem. E, sektörden de çok iyi tanıdığımız, senin de çok iyi bildiğin e, Customer Experience'ın e, kurucusu Yıldırım, Yıldırım Duyargil ve e, Dinamik C R M'in yine kurucusu Yahya Ekinci. E, çok güzel bir söyleşi yapmışlar. E, çok güzel otuz sekiz dakikalık bir videoydu bu. Hem çok eğlendirmişler hem çok güldüm. Ben çok güldüm, çok eğlendim. Eğer seyretmediysen sana linkini yollayayım. E, e, seyret.
Tamam, sevinirim.
E, hem de e, yeni normali konu almışlar. Şimdi e, bu, çok beğendim ben ismi Yeni Normal. <laughs> E, şimdi bu e, yeni normalde de e, konu başlıklarından bir tanesi bu, e, aslında evden çalışma demeyelim de buna cloud e, employee e, diyelim. E, konulardan bir tanesi de bu. Yani uzaktan evden e, çalışma, yeni normalin içerisindeki başlıklardan e, bir tanesi. Şimdi e, o e, onların yaptığı bu videoya bir yorum yazdım ben. E, aynen de şu kelimeleri kullandım. Mecburiyet çok iyi bir öğretmendir.
Kesinlikle.
E, ağızda bıraktığı tat, mecburiyetin ağızda bıraktığı tat öyle kolay unutulabilir e, bir tat değildir. Şimdi bir örnek vereyim sana, kendimden bir örnek vereyim. Şimdi ben e, Avustralya'da e, okudum e, biliyorsun e, üniversiteyi. E, bizim ailede iyi haberleri küçük ablam, kötü haberleri büyük ablam verir. E, bir gün e, evet, e, bir gün e, büyük ablam aradı, dedi ki e, Erdem, e, harç bitti, yapıp paydos oldu olacak. E, hem okulunu hem de e, senin hayatını idame ettirecek parayı sana veremeyeceğiz.
Şimdi e, uzun lafın kısası o e, initial şeyi atlattıktan sonra e, şoku, ya ne yapacağız şimdi? E, <laughs> e, çalışacaksın tabii ki. Aslında e, sorunun cevabı çok basit. Bir arkadaşımın, o da öğrenciydi. Bir arkadaşımın vasıtasıyla e, kendimi mutfakta buldum. Şimdi niçin anlatıyorum bunu? Şimdi arkadaşlarım soruyor. Ben e, iyi yemek pişiririm. E, her yemek için farklı kapkacağım, e, tavam vardır. Farklı bıçaklar kullanırım vesaire vesaire. Dediler ki yani nereden abi bu? Nereden geldi sana bu iş? Hani çok normal bir şey değil çünkü bu kadar üzeri, yani iyi, iyi yemek yapabilmek. Dedim ki valla mecburiyet. E, durum böyle böyle. Kendimi mutfakta buldum. Tabii ki elime bıçak hemen vermediler. Şunu soy bunu yap demediler. Bir paspasla bir ay boyunca yeri falan sildik ama ilk yaptığım yemek e, kremalı e, kabak çorbasıdır. Kremalı kabak çorbasıdır.
Süper.
Şimdi e, ama ondan sonra e, o yemek yapmak, ulan öğrenciyiz, devamlı işte pizza dışarıdan yemek. Ya dedik yapabiliyoruz demek ki. Şimdi anlatabiliyor muyum? Mecburiyet çok iyi bir öğretmen. E, şimdi bu şeye çok şaşırıyorum tabii. Evden çalışmak, uzaktan eğitim, video konferans. Ya bunlar bizim çok uzun zamandır hayatımızın içerisinde aslında. Öyle değil mi?
Tabii, evet. Tabii.
Ben son on yıldır e, sayısız firmanın gelip gittiğini gördüm. E, uzaktan eğitim hakkında bize e, bilgi verdiler, e, ürünlerini tanıttılar vesaire vesaire. Fakat e, işte şimdi şurada başlıyor benim o hani sözünü <laughs> esirgememem. Özellikle biz karar vericiler e, şöyle yaptık. Hani sen şu yüz şeklini çok iyi bilirsin bak. Abi o bize olmaz. Şimdi, şimdi o bize olmaz dedik ve <laughs> özellikle e, Meltem, gelenekselci patron şirketleri diyelim. Patron şirketlerini kötülemek için söylemiyorum, yanlış anlamayın. Avantajları da çoktur, dezavantajları da vardır. Ama patron şirketlerindeki eğilim, e, şirketi ben kurdum ve hani yaklaşık bir on, en az on beş senelik şirketlerdir bunlar. Çünkü tekerleklerin yere değip traction alması bir işin on sene, on beş senedir. O şeye gelmesi, o büyük şirket e, işleyişine gelebilmesi için. Şimdi adam diyor ki ben bu işi, bu millet benim dizimin dibindeyken kurdum. E, sabah geleceğim, herkesi masasında göreceğim. Ondan sonra sen, sen, sen ne yapıyorsun? <laughs> Söyle bakayım bana diyeceğim. E, şimdi o yüzden de bu teknolojileri böyle uzaktan da çalışılabilir. Bu kadar yatırım, otuz kırk milyon yatırım yapmaya gerek yok. Size şu eğitimi verebiliriz. Uzaktan da eğitim yapabilirsiniz dediğinizde özellikle gelenekselci yaklaşım, o demin sana gösterdiğim yüz şeklini yapıp dinleyip ondan sonra bunu bir kenara e, ittiler. E, ne yazık ki e, diyorum. Fakat e, işin içine tekrar işte bu noktada mecburiyet geliyor. E, şu anda bunu yaşıyoruz. Yani gelenekselci yaklaşım da bu realiteyi yaşıyor. E, şimdi ne olacak? E, şu mu yapılmalı? Yani o bize bu işleri anlatan kişiler tekrar kapımıza gelip kapıyı çalıp e ne oldu? Hani bu beğenmediğiniz işler, beğenmediğiniz teknolojiler bana o bize olmaz. Ben bu kapıdan bir hafta çıkayım gelmeyeyim, e, şirketin sermayesini kediye yükleriz dediğiniz sistem olmasaydı bugün şirketleriniz olmazdı mı de, diyeceğiz. E, iki işin gerçeği bu. Yani ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. E, on, biz e, biliyorsun benim aslında Trenkwalder çatısı altında iki ana şeyden sorumluyum. Bir tanesi D A H bölgesi C R M B P O, yani e, çağrı merkezi. E, bir öbürü de e, International Recruiting. E, biz bu iki yüz küsür kişiyi çok önce taşıdık. Yani e, çünkü çağrı merkezleri buna e, en hazırlıklı yerlerden bir tanesi. Senelerdir kontratlarımızın tamamında B C M var. Business Continuity Management. Ama içinde pandemi yok. Ne vardı? E, deprem vardı, terör saldırıları vardı. Te- depremden doğacak olan e, etkiler, yangın vesaire vesaire gibi şeyler vardı. Ama emin olabilirsiniz bundan sonra artık bir aneksle eklenecektir pandemi. E,
Pandemi de olacak. <laughs>
e, olacaktır. Biz bunlara çok hazırlıklı olduğumuz için e, hemen bu transition'ı e, yapabildik. E, <clears throat> bu geçişi yapamayan e, benim çevremde pek şirket e, yok. Ben görmedim. Ama irili ufaklı böyle dizimizin dibinde olsun, e, bir sıfır olsun bizim olsun mantığıyla yönetilen şirketlerin durumu daha e, zor. Peki, evet, durum bu.
Kesinlikle. Durum bu. Yani Trenkwalder olarak siz de hem Türkiye'de hem yurt dışı operasyonunda bu sürece hazırlıklıydınız ve hakikaten çok hızlı, seri bir şekilde, e, adapte oldunuz. Bu gerçekten çok kıymetli. Artık çalışanlar kadar müşteriler de online. E, artık bütün alışverişler online, bütün sistemler online. E, bu süreci nasıl yönetiyorsunuz? Ben biliyorum ki çok ciddi sizin de, e, know-how'ınız var Trenkwalder olarak. Nasıl bir, e, bu süreçte neler yapıyorsunuz?
Şimdi şöyle biz e, ya e, sanki böyle bir e, iki bin on dokuzun başında bir küreye baktık. Falcılık yaptık. <laughs> İyi ki de yapmışız. E, tabii gerçeğin aslında bununla bir alakası yok. Sadece e, biraz e, egzajere etmek için söylüyorum. iki bin on dokuzu biz dijitalleşmeye ayırmıştık.
e, çok ciddi yatırımlar yaptık. Hatta seninle e, konuşmalarımızda bunlardan biraz da bahsetmiştim. E, kısmetse e, ayranım, kimse ayranım ekşi demez e, deki konulardan bir tanesi de bu. Ne yaptığımızı e, anlatacağız.
Evet, inşallah.
Ne yaptıklarımızı anlatacağız. Ama bu falcılık e, şöyleydi. Dijitalleşmek zorundayız ve müşterilerimizi bunun önemini anlatmak zorundayız. İnan sadece Türkiye'de değil bu zorluk. E, ben, benim müşterilerimin tamamı D A H bölgesinden. E, Almanya özellikle. Gelenekselcilik Almanya'daki şirketlerde daha fazla. E, yani bir şey çalışıyorsa onu değiştirmenin hiçbir anlamının olmadığı e, bir e, e, yapıdan bahsediyoruz. Yani niye değiştirelim? Neden? E, var.
<laughs> Hazır gidiyor.
<laughs> Bu, <laughs> e, çalışıyor çünkü. Yani bu çalışan bir şey. Niye bunu değiştirelim? Şimdi e, şöyle yatırımlar e, da olacak. Mesela biz bunları yapmaya başladık. E, evden çalışmanın, uzaktan çalışmanın e, şirketler üzerinde şu anda mecburiyetten çok hızlı geçiş yaptık ama şimdi ufak ufak şeyler başladı. Ben görüyorum. E, ben bu bir küsür aylık dönemde herhalde günde en az bir iki tane webinara katıldım, katılıyorum. E, oldukça fazla kaynak okumaya e, çalışıyorum. Millet ne yapıyor, neyi sorguluyor diye. En büyük sıkıntılardan bir tanesi e, beyaz yaka şu anda evde ne yapıyor? <laughs> Yani e, hani patron aşağı indiğinde eller hemen klavyeye gidip e, evet işte şu ne oldu <laughs> falan e, diyor ya insanlar. E, fakat uzakta da bir böyle bir şey yok. E, iki, bir, bir konu var. O da verimlilik. E, şimdi biz çağrı merkezi tarafında verimlilik, verimliliği ölçmenin e, hiçbir sıkıntısı yok. Adamın nerede olduğunun, nerede olduğumuzun hiçbir e, önemi yok. E, bu sistemler vardı. Daha da e, ileri gitti. Mesela biz e, iki bin on dokuzun başı itibariyle e, Microsoft e, Power B I'de çalışıyoruz. Business Intelligence'a geçtik. Yani biz, bizim müşterimiz bize bir şey sormak zorunda değil. Zaten T zamanda açıp neyin ne olduğunu görebiliyor. Keza bizim operasyonlarımız da e, öyle. E, işlerimizin çoğu, rutin işlerimizin tamamı Meltem, e, Robotic Process Automation'da ve e, Smart Process Automation'da. Biliyorsun Robotic Process Automation e, hata yapmıyor fakat exception veriyor. Diyor ki sen bana bunu tanımlamamıştın, ben bunu bilmiyorum, duruyorum. Senden haber bekliyorum ve diyor sana bir haber veriyor. Sen giriyorsun o e, duruma bakıyorsun, hmm, diyorsun. O durumu tam e, tanımlıyorsun tekrar e, R P A'ye ve devam ediyor. E, Smart Process Automation ise E, bu gibi durumlarda insan faktörünün işin içine girip e, R P A'nin e, yaptığı, getirdiği bir yerde durdurup insanın aldığı, tekrar R P A'ye devrettiği bir sistem. Bizim e, bu rutin işlerimizin tamamı R P A'de. Yani iki bin on sekiz sonu, iki bin on dokuz başıyla. Hani falcılık yaptık dedim ya. E, <laughs> bunu, bunu herhalde öngörmüşüz. İçimize e, doğmuş. E, o yüzden e, bizim müşteriye ve kendi içimizdeki işleyişte daha fazla yatırım yapabilecek bir şeyimiz yok. Biz tamamen hazırız. Bir şey hariç. O da az önce bahsettiğim beyaz yaka ne yapıyor? Yani e, sabah kalkıyoruz. Peki e, kahve içiyoruz. E, oturduk. E, aslında ofiste yaptığımızın tamamen aynısı. Hiç lafı dolandırmayayım. E, sosyal medya kontrol ediliyor. E, online gazeteler e, kontrol ediliyor. E, WhatsApp'tan işte yine hafta başı dostum e, deniyor. Biraz chit chat, sen ne yaptın? Ben çok iyiydim. Hava güneşliydi. Çocukları şuraya götürdük. Vesaire vesaire konuşmalarından sonra iş başlıyor. Şimdi e, fakat e, verimlilik ölçümü içerisinde e, evden beyaz yakayı ölçümlemenin bir yolu yok. Tu. Aslında vardı ama bilinmiyordu. Bunlar da bize anlatıldı fakat biz duymak istemedik. Çünkü beyaz yaka zaten dizimizin dibinde, alt katta, yanda, e, yaptırdığımız cam odaların arkasında, e, adına transparan, e, şeffaf e, operasyonlar dediğimiz odaların arkasındaydılar. E, arkasındayız. E, kendimi de işin içine katarsam. E, şimdi bu teknolojiler e, var, e, irili ufaklı. Biz bunlara biraz e, yatırım yapmak istiyoruz. E, hatta başladık bile, bir P O C sürecine girdik. E, o da şu nedenden dolayı polislik yapmak için bunu iki türlü kullanabiliriz Meltem. Bir, polislik yapmak için. E, iki, e, verimi arttırabilmek için. E, çünkü aslında ölçümlediğimizde çalışan, yani e, odaklanıp e, işini yapan kişilerin evden çalışmasıyla işten çalışması arasında hiçbir fark yok. Yan odada eşim çalışıyor. Eşim, e, hadi adını vermeyeyim çalıştığı şirketin, e, ama e, e-learning'de e, sektör lideri bir şirkette. Yani marketin yüzde yetmiş beşini e, yapıyorlar. E, hiçbir fark yok. E, devamlı e, bölünmüş bir ekrandan e, satış, marketing, iş geliştirme, programlama, içerik yönetim e, bir ortamda e, oturup konuşuyorlar. Yani e, sabah giriyor, akşam çıkıyor, arada kahve yapıyor vesaire vesaire. Bir ofis ortamı var. E, tabii işleri şu anda çok arttı. E, <laughs> Çarpı iki çarpı üç oldu. O başka bir konu. E, bu sistemlere e, yatırım yapacağız. Ama dediğim gibi Trenkwalder olarak polislik yapmak için değil, e, anlamak ve verimin e, verimi daha iyi bir hale getirmek için. E, yine sözümü esirgemeyeyim, birçok firma polislik yapmak için yapacaktır. Çünkü bu sistemler e, <clears throat> aynı zamanda e, hangi sayfalara girildi, ne yapıldı, ne edildi bunları da e, kayıt ediyor. Bizim e, amacımız ise bir G D P R, yani Türkiye'deki karşılığı K V K K. Fakat yurt dışına e, iş yapan birçok şirket, uluslararası şirketin e, dikkat ettiği e, G D P R var. E, bunun sıkıntıya düşmemesi e, ve e, verim ev ortamında, cloud e, employee ortamında e, işlerimizin yürümesini, e, nasıl yürüdüğünü daha doğrusu daha iyi anlayabilmek, verimi e, arttırabilmek. E, müşterilerimize gelince, e, müşterilerimiz, e, ben yine kendimizden e, örnek vereyim. Müşterilerimiz hayatında hiçbir şey değişmedi. E, nasılsa öyle gidiyor. Onların sıkıntısı şuydu. E, şimdi özellikle çağrı merkezi taraflarında biliyorsunuz e, bir kural vardır. Rule of thumb. İşte on beş agent'a bir tane team leader. E, her e, işte bir ile dört team leader'ına bir tane süpervizör falan gibi böyle rasyolar vardır. Bunlar küçülür, büyür operasyona göre. E, e şimdi ne olacak dendi. Yani e, takım lideri adamı göremeyecek. <laughs> Ondan sonra e, gidip elini omuzuna e, koyamayacak. Fakat e, şimdi özellikle çağrı merkezinde çalıştırdığımız e, kadrolara baktığımızda e, yani ben yetmiş iki doğumluyum. E, hani aramızdaki yaş uçurumunu tahmin edebiliyorsun. E, o grup online'a çok daha hazırdı zaten. Yani e, ev ortamında çalışmaya çok daha hazırdı. E, ve müşteri şunu gördü. Sistemi kontrol edecek unsurların tamamı e, zaten böyle çalışıyordu. E, o, o yüzden hayatımızda hiçbir şey değişmedi. Tam tersi biz çağrı merkezi tarafında çok daha fazla verim almaya başladık.
Evet.
İnanılmaz. E, o yüzden bizim müşterilerimizin de bizim gibi e, buna uyum süreci çok daha hızlı oldu. E, sadece e, bu işe bulma ve yerleştirme, biliyorsun Türkiye'de beyaz yaka yapıyoruz ama diğer on altı ülkede hem beyaz yaka hem mavi yaka yapıyoruz. Şimdi prosesi belli bir yere kadar getiriyorsunuz fakat prosesin belli bir yerinden sonra diyor ki müşteriniz, ben bu adamı bir göreyim. Yani e, e, can, canlı kanlı karşımda bir otursun. E, benle konuşurken elini ayağını nereye koyuyor, dizini mi sallıyor? <laughs> Ben bir bakayım e, bu adama diyor. Elektrik alacak mıyız, almayacak mıyız diye.
Şimdi e, yeni normalde bu da değişecek. Burada bir tıkanma yaşadık, onu söylüyorum. Ne, zorlandığımız şey burası. Çünkü onu yapamıyoruz. Yani adamı kapalıyız, yani bir yere yollayamıyoruz ki. E, burada da yeni normalde değişecek şeyler var ve yine teknoloji bizim dostumuz olacak. Çünkü bu teknolojiler var. Kimisi şu anda commercial olmadığı için pahalı. E, biz video konferanslarda biliyorsunuz ses teknolojileri çok gelişti. Sesin tonundan, e, oradaki o e, haritadan, e, verdiği cevaplardan, e, kamerayla olan iletişiminden, e, elini ne yaptığından, ne ettiğinden, nereye koyduğundan, e, ne kadar tutarlı cevaplar e, verdiğini e, ölçümlenebiliyor aslında, yapılabiliyor. E, o yüzden de yeni normalde e, şirketler bunları da biz de e, bu konuda çalışıyoruz. E, benim içinde bulunduğum bu D A H bölgesindeki e, satış ve pazarlamada ve teknolojide görev alan arkadaşlarımızla e, özellikle insan kaynaklarında bulma ve yerleştirmede e, çok cesur ve e, marketi sallayabilecek bazı çözümlerimiz olacak.
Süper. Biz de heyecanla bekliyoruz. Peki bu pandemi süreci, e, elbet bitecek. Biz de heyecanla onun bir iki ay içinde bitmesini bekliyoruz. E, bu geçiş sürecinde nasıl bir planlamanız var? Trenkwalder olarak gerek yurt dışı gerek Türkiye. E, artık evden işe dönme sürecinde nasıl bir planlama var?
E, şimdi
Kalacak mı bazıları evde?
tabii şöyle e, kalacak. E, biz biliyorsun e, sana bahsetmiştim. Trenkwalder olarak biz böyle e, e, işte otuz kırk milyonluk büyük ofisler, e, bizim e, şirket yapımız e, beraber ve birlikte çalışmayı e, e, öngören bir şirket yapısı. Yani e, Trenkwalder'in kurulduğundan beri e, e, baz aldığı bir e, model bu. E, o yüzden de bizim e, bu e, peki şu gruplar evde kalsın e, geçişimiz çok daha hızlı e, olacak. Çünkü öyle çok e, ya bu kadar capex yaptık, şimdi bir e, en az bir üç sene daha şirkette durmamız lazım e, diye böyle bir derdimiz e, yok. E, kaldı ki e, tabii bizim şirketimizin içerisinde de gelenekselci bir e, yapı var ama buna artık biz karar vericiler olarak e, şunu gördük. E, bu iş oluyor.
E, bu işin teknolojisi var. O yüzden de e, bizim kadrolarımızın belli bir kısmı, çok azımsanmayacak bir kısmı e, büyük bir olasılıkla artık bu geçiş süreci içerisinde yavaş yavaş haftanın bir günü, iki günü yine ofise gelip yavaş yavaş bu geçişi tamamlayacaklar. Bunu da e, içimizde çok net olarak korkusuzca e, konuşup e, söyleyebiliyoruz.
Çok iyi. Ee, Erdemciğim çok teşekkür ediyoruz. Seni evden yakaladık. İnşallah e, kimse ayrıldım ekşi demez <laughs> konferansında Eylül ayında beraber olma e, ve yüz yüze konuşma imkanımız olacak. Elbet bu süreçler geçecek. E, ama e, senin nezdinde tüm Trenkwalder çalışanlarına hem Türkiye hem yurt dışı sevgilerimizi iletiyoruz. Sağlıkla evde kalın e, ve e, mutlaka iletişimde olalım. Çünkü bu bizim için hem moral kaynağı hem bilgi kaynağı hem de sektör içindeki iletişiminden e, kopmuyoruz.
Doğru.
Birbirimizden öğreniyoruz, birbirimizden etkileşiyoruz. E, son olarak bize ne söylemek istersin böyle tek cümle?
E, aslında başka günün konusu bu ama şöyle söyleyeyim. E, bunu da belki not alıp konuşmak lazım. E, öğrendiklerimizi unutmamak için, çünkü öğrenme e, şöyle bir akıl durumu. E, bir avuç kum alıyorsunuz, atıyorsunuz. Rüzgar gelip belli bir kısmını alıyor. Tekrar o kumu atmanız lazım. Tekrar yapmak gerekiyor. E, e, bu acı tecrübeler bile eğer birbirimize bunu hatırlatmazsak, böyle bir misyon edindirdi bu acı tecrübe bize. E, bunu hatırlatmazsak birbirimize, e, öğrendiklerimizi unutma şeyinden korkuyorum ben, durumundan korkuyorum. E, o yüzden de e, acı tecrübeleri e, ders alarak, ağzımızda kalan o tadı da bir kenarda tutarak, e, onun da kıymetini bilerek, bu mecburiyetin bize getirdiği bir yükümlülük var. E, hem kendimize, e, çalışanlarımıza, müşterilerimize. E, bunu unutmamak için birbirimize bunu e, dostça küçük hatırlatmalarla periyodik olarak <laughs> periyotların çok arasını açmadan hatırlatmak.
Kesinlikle. Bir, e, pandemiden öğrendiklerimiz diye bir şeyi kesinlikle e, yapmayı düşünüyorum ben de. Çünkü her sektörün, her kişinin e, öğrendiği, tecrübe ettiği çok farklı ve hep söylüyorum, tecrübe kopyalanamayan tek şey. Çünkü herkesin yaşadığı çok unik ve bunu tekrar yapalım mutlaka.
Çok güzel.
Teşekkür ediyorum. Her şey için e, eline koluna sağlık.
Kendine çok iyi bak.
Görüşmek üzere. Çok mersi.
Bye bye.
Bay bay canım.